Baklava vardır, ister misin? Ne baklavası ya, şeker istiyorum ben. Ama bak halis mulis Yunani baklavası. Al bir tane. Ya ben nasıl şeker toplayacağım? Ülkede Türk kalmamış anasını satayım ya. Uçak geliyor, uçak geliyor. Aç bakayım ağzını, uçak geliyor.
You good. Please don't call me twin. I don't look like you. Bad bitch and I'm cocky. Make a hating hoe.
He, bu şerefsiz orman babununu yok edeceğiz. He, part yapacağım. Bir partını yük videoyu şey yapacağım. İki part aynı anda atacağım.
Comfortable.
Kamp. Keşke alt yazıyı açayım bakalım ne diyormuş.
Seni çok seviyorum.
Ya sen-
Anne, bu ne?
Please don't call me twin.
Bu ne amına
I don't look like you. Bad bitch and I'm cocky. Make a hating hoe uncomfortable.
Evet. Şimdi şu kızın şerefsiz orman babunun <coughs> amına kodumunun kızı, sen neden böyle ne akla yapıyorsun sen, ne akla ne bok çeviriyorsun lan sen? Ha, ne çeviriyorsunuz bakalım? He? He? Bu adam var ya bizim için eziyet gördü, acı gördü lan, dini imanı getirmek için acı gördü. Sen burada gülme emojisini yapıyorsun. Senin bu editleri yaparken ayarlayacağın resmini, kodunu, girdiğin uygulamanın ben topunu koyayım. Girdiğin karakterin profilinin bulduğu isminin ben topunu koyayım. Senin profilinin karakterinin amına koyayım. Senin gerçek hayattaki isminin amına koyayım. Senin ben tüm hayattaki her şeyinin izdekinin amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Bu ne kadar önemli bir insan. Şu ne kadar orman babunu insan ya. 10 gün önce atmış. 10 gün önce sen ne yapıyordun? Bunun kanalını silmeye çalışacağım. Silin şunun kanalını.
Gerçekten bu yaptığın üstüne söyleyecek Söz bulamıyorum ama şunu söyleyebilirim ki senin ben ananı avradını İyi günler, kolay gelsin.
Ne diyor ki? 20 abone de bırakacakmış. Bak bak.
Hayır.
Bak gösteriyorum, kamerayı açıyorum bak. Bak bak. Hoppa bırakırsın aynen. Bak bırakırsın, görüyorsun. Arkadaşlar size çekmiyorum. Bella'yı çekiyorum. Bak bunu görüyorsan, bak bunu görüyor musun? Bak bunu. Bak bunu görüyor musun? Bak bunları görüyor musun? Bunlar sana girsin Bella. Bella. Arkadaşlar Can Demir'i 1 milyon yapalım.
Neyse.
Yukarı 1 milyon abone yapın arkadaşlar. Hadi. Gücünüzü gösterin.
Bana bardak su getir gel be.
Bana da abone olun. Videomuz bu kadardı.
Evet. Pişman mısınız peki? Kesinlikle hayır.
Şu 17 aboneyim de. Hadi görüşürüz.
Oğlum sen içeri gelip niye misafirlerimize hoş geldin demiyorsun ya?